Hamza Hamzaoğlu geliyor.
Şampiyon teknik adam Hamza Hamzaoğlu, Bursaspor karşısında Galatasaray kariyerindeki 3. kupasını arıyor. 2014'ün Aralık ayında geldiği sarı kırmızılı takımda çok başarılı günler yaşayan Hamzaoğlu ilk hedefine Süper Lig'de ulaştı. 20. şampiyonluğa giden yolda takımıyla 23 maça çıkan 45 yaşındaki teknik adam 17 galibiyet 4'te beraberlik aldı. Hamzaoğlu yönetimindeki Aslan'ın bu dönemde ise sadece 2 mağlubiyeti vardı. Ezeli rakipleri Fenerbahçe ve Beşiktaş'ta yapılan yarışta takımının zirvede yer almasında pay sahibi olan Hamza Hamzaoğlu, Galatasaray'a 4. yıldızı kazandırarak tarihe geçti. Hamzaoğlu ikinci zaferini ise Türkiye Kupası'nda yaşadı. Başarılı teknik direktörün önderliğinde rakiplerini 1-1 geçen Galatasaray, finalde de Bursaspor'u 3-2 mağlup etti. Sarı Kırmızılı ekip sezonu çifte kupayla tamamlarken Hamza Hamzaoğlu da başarıların mimarı oluyordu. Geride kalan sezonu kupayla tamamlayan Galatasaray, yeni sezona kupayla merhaba demeyi hedefliyor. Aslan, Bursaspor'u mağlup ettiği takdirde Hamza Hamzaoğlu da Galatasaray'daki birinci yılında Türkiye'de alınabilecek 3 kupayı da kazanmış olacak.